Ayağın çıplak diyecek.
Buyurun.
Şiştin uykudan.
Yok be, şimdi yattım da.
Nasılsınız bugün?
Yemek yaptın. İyiyim çok şükür. Sabahtan burası böyleydi.
Ha maşallah. Ah. Kızım uyku mu yaptınız?
Yine getirme terliği.
Kaldırayım.
Bak hatırlatmadım ben de.
Ha?
Ver.
Terliği mi?
He.
Anne hava çok sıcak.
Ne sıcağı be.
Çok sıcak anne. Pazara gittim.
He.
Ah. Ondan sonra hiç işte aldım şeyleri.
İyi. Ben ne diyorum, terlik var bunlardan giy. Heh. İyi, dursun öyle.
Şu oranj daha bir büyük gibi.
Ne?
Bunu giyeyim. Oranj daha bir büyük gibi.
E, orada duruyor işte.
Heh, giydim bak oluyor.
E, oluyor tabii. Şunları alalım oradan.
Heh, alacağım.
Şu bir zahmet.
Ay ne oldu, evin şekli değişmiş.
Hayır be.
Hay ne aldım? Muz aldım.
Heh.
Şeftali aldım.
Bir tane muz yiyeyim.
Ondan sonra başka ne aldım anne?
E, şey aldın, yaprak.
Şeftali. Ha bu benim. Sen yeme, avokado aldım.
İyi.
Ondan sonra şu elmayı da verdi, arasına koyacağım ki yumuşatsın diye. Unuttum. Eh, maydanoz aldım. Ha biberinden aldım Hasan Bey'in. Çok az bir avuç.
İyi.
Ondan sonra ama pazı dedi biraz ölü.
O yıkanınca canım.
Ya gelir dedi, sen hallet onu. Başka da bir şey yok işte.
Yok yeter.
Demek doğum günü kutladınız. Çok iyi. Yani bugün yine çan çan vardı.
Oo, saat üç buçuğa kadar.
Peki ilacın etkisi?
Çok iyiyim.
Ay aman tamam sus, devamını söyleme.
Evet, söyle şey diyor, nazar oluyorsunuz, söylemeyin diyor.
Tamam iyi.
İyi iyi. Çok güzel. Sevindim. Denizdeydi insanlar. Biraz rüzgarlı bugün ama.
Ne birazı uçtu sabahtan beri.
O uçtu. Evet.
Hiç kapıyı daha yeni açtım burayı.
Ama burada burası rüzgarlı değil. Her yer rüzgarlı olur. Bizim burası yine
Ay uçuyordu şimdi durmuş mu?
çok güzel. Yok, e, e, rüzgar var. Burası kuytuda kalıyor.
Aa, bizim balkon. Adam şey gibi, neydi adını unuttum.
Ne kadar güzel ayıklıyor değil mi? İsim verme orası. Onun içinden bayağı et çıkmıştır.
Çıktı kafadan, yanaklardan, buralardan, o orta yerin
Tabii löpür löpür yedi değil mi?
bir dilim de ekmekle böyle böyle yaptım. Daha arkamı döneni tuttum.
Tabii.
Oo, çok seviyor balığı.
Ya.
Ay kuzum.
Herhalde.
Kuzum. Vallahi billahi ağzımdan şey yapıyorum, lanet ettim.
Küfür de ediyorsun eskiden ama bu ara etmiyorsun.
Etmiyorum ya, buna takıldım vallahi. Filiz.
Ha, Filiz. Şeyler nerede?
Kimler?
Yarın Filiz Hanım sana yardıma gelecek.
Ha.
Karnıyarığı yapacaksınız.
Ha. Şey, Gülen'le konuştum bugün.
İyi, ben alırım. Ha.
Telefon ettim ne yapıyorsun diye. Ay çok memnun oldu. on beş abisi hasta onun. İstanbul'da oraya gitmişler. Ablasından kalmışlar.
Yani niye öyle biliyor musun? İsimleri unutuyorsun.
Evet, evet, evet.
Evet, isim unutuyorsun.
İsim unutuyorum.
Neslihan'ın ismini unutuyorsun. Filiz Hanım'ın ismini unutuyorsun. Şeyin ismini bak söyleme. Şimdi marka söylersin.
Hı.
Hani sana tişörtleri getiren bir yerde e, ki hanımın ismini hatırlıyor musun?
Şimdi hatırlıyorum.
Ne?
Aylin.
Hatırla, e, o burada mı onlar?
De.
Ha, yeni gitti.
Yeni gittiler hep.
Ha, o da gelmedi bir daha hiç.
Pazar günü.
Geldi mi?
Hayır işte on beş gün izniydi.
Hayır. Hep geldi mi on beş gün izinde?
Aa, her gün geldi.
Ha.
Her gün geldi.
Çok güzel tişört. Görsem bir teşekkür ederdim.
Evet, şeydim bugün.
B on ikinde iki bin çıktı. Halbuki hafızanda bir şey yok maşallah. B on ikiyi, B on ikiyi biliyorsun.
Yok. Şeyi almadın sen bana.
E, onu alacağım anne. Alacağım. E, şey, neden onun adına B on iki yüksek ama isim demek kalmıyor hatırımda.
Evet. İsmi unutuyorum.
Bugün selam istemişler. Kim istedi? Hani iki tane hanım dedin. Doğum günü. İsmi ne? Hatırladın mı?
Nerede? Söyledi öyle bir kereyle.
Ha sen. De, de, arkadaşlarının ismini hatırlayamıyorsun. Onu mu hatırlayacaksın?
Ee,
Anne çok rüzgar deyip oturuyorsun.
oturmuyor böyle, ayaktan baktım kimler.
Ha, mahalle muhtarlığı, kontrol.
Yok. Neslihanlar toplanıyor. O birkiler de gidiyor artık. Turgut da toplanmış.
Aa, demek rüzgar bugün.
Rüzgar tabii.
Evet, bugün kimse kalmadı. Çan çan erken bitti.
Yıldız da
Evet ama giren girer.
Aa, güzel gitti.
Bu, bu gemi nedir?
He?
Bu gemi nedir hep dünden beri? Araştırma gemisi gibi.
Dün çok güzeldi.
Ay, belki de fırtına mı var? Anlamadım ki.
Yıldız da inmemiş.
Ha?
Aşağı kadın Yıldız. Arkadaşları geldi onun İzmir'den.
Hmm.
Taş oynuyorlar. Ama inip oynayamam.
Nefes bir... Tamam. Gel takayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bekle. Bana bırak.
Niye göstermiyor?
Benim de geç verdi. Aha bak.
altmış. Ne oldu?
doksan dokuza altmış dokuz.
Evet.
Düşmüş.
Çok düştü. Daha dün böyleydi.
Hay maşallah, ay gel sarılayım.
Allah. Allah dün böyleydi.
Gel sarılayım.
Hep kaç kere ölçtüm sevinçten.
Ay sarılayım. Oh Allah'ım.
Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Evlat.
Aman anne nazar değmesin.
Aman evladım aman.
Sen kendini iyi hisset de.
Ha, ben iyiyim.
Ha bir de ben İstanbul'a gideceğim. Aklım burada.
Yok, iyiyim var.
Fikrim burada vallahi.
Yok yok, bu ilaç iyi.
Kalk kız, oynayalım.
Ne o?
Hep uyku.
Bırakın.
Buldun orada nenenin şeyini, örtüsünü, bayılırsın. Kalk gel yanıma.
Ay,
Gel.
ay kurban.
Oh, gel gel ısırayım. Güzel bir onu ben şey yapayım. Ne onun adına? Ee, kestireyim. Oh bak bak. Bak neler yapar bak.
Nenesi balık hazırlıyor ona.
Anne biraz göbüş mü büyüyor?
Uyuyor Aydın, o ne yapayım?
Ama iştahın da yok.
Var biraz iki, bugün güzel yedim.
Ah maşallah.
Yedim yedim.
İyi aman kim dedi?
Bir doktor hanıma rastladım.
Muz ye dedi her gün.
Giderken ha potasyum dedi iyi gelir dedi.
Ye. Ben şimdi yoldan senin hem vitaminini alayım kenzim. Hem kıyma D de alacağım anne.
O bitti en mühim.
Tamam. Tamam. Ee, şey alayım. Ne efendim? Unuttum. Ha yarım kilo kıyma alıyorum.
O kadar.
Başka da bir şey almıyorum. Yarım kilo kıyma yeter mi sana?
Ter oho.
Tamam. Ne yemeğin var bugün?
İşte Ayşe kadın.
Ha iyi.
Güzel zeytinyağlı.
Tamam. Ben de kıymalı güzel, yok yumurta değil.
Yumurta.
Kıymalı böyle bir makarna mantı gibi yapacağım kendime.
Ha, en güzel. Tamam.
Ne yapayım?
Tamam.
Bir az yiyorum ama. Sen ama yirmi yedisinde böylesin, geliyorsun.
İnşallah böyle gelirim yani, bir şeyim yok.
Herkes geliyor anne.
Herkes geliyor tabii.
Bütün burası geliyor. Filizler, arkadaşların geliyor.
Şeyler geliyor.
Neslihanlar geliyor mu?
Aa tabii.
On kere ölçülmez anne.
Niye bileyim bir tane dedim ben ölç.
Allah Allah, deli ediyor kendine. Öyle iki dakikada bir bakılır mı deli güllabıcı gibi? Bak bak. Bak bak. Ne oldu?
Ha. doksan beş elli sekiz.
Bravo.
elli sekizde çok ya.
Şey, şey doktorculuk oynayan mahalledeki çocuklar gibi evcilik oyunu.
Ne bileyim işte şey.
Ay, gayet iyisin zaten, yüzünün renginden anlıyorum. Hareketlerinden anlıyorum.
Kadın şey neydi?
Filiz, e, o gelen arkadaşlar e, orta kentte. Aa diyor, siz diyor ne kadar renklisiniz. Biz de diyor aydın boya sürüyor zannediyoruz yüzünüzü.
Hayır, annemin bu yanakları Allah'tan böyle inanmazlar ki. Filtre sanıyorlar onu.
Ha.
Hayır değil bak. Sileyim.
Evet.
Sileyim, annemin yanakları böyle al al. Hep böyle doğuştan.
Kadıncağız evet sordu.
Doğuştan al al. Neden olmuş kız? Üç yaşındayken mi al al mıydı? Ama esmermişsin sen.
Esmer olayım. Kırmızıydı yanağım çok.
Anneannem bir şey çaldı demek.
Çalmakla o leke değil bu benimki.
Leke değil ki seninki.
Hasta olunca sararırım.
Ha, leke değil.
Benim cildime yakın kan damarları.
Ondan öyle yanağının oralı.
Evet, annem kaç doktora soruyordu.
Hiç inanmazlar. Şey sanıyorlar bunu.
Hı.
E, filtre. Halbuki değil diyorum.
Değil, ben de aa, evet kadın yanağıma
Yanakları öyle kadının. Doğuştan filtreli.
e, doğuştan dediğim gibi.
Ha, filtreye ihtiyacın var mı?
Yok, istemiyorum ben.
Filtre. Filtresiz güzel mi?
Unutmuşum. Ya o he, ama Gökçe Bahadır'ı gördüm.
Uyumuşsun, uyudun ha. Gördün, konuyu bilmiyorsun ama.
Ha. Ama ha, hatırlamıyorum ne, ne olduğunu. Demek uykuluydum.
Ha.
O geçmedi.
E ben öyle çok yakaladım seni uyurken.
E tamam canım, olabilir.
Ama uyumuyorum diyorsun.
E belki bazen öyle geliyor insana.
E dizinin demek dün, ay şey, dün hiçbir şeyini hatırlamıyor musun dizinin?
Hangisini?
Yani diğer yerlerine.
Her yerini hatırlıyor.
Kızı şoförünü yolladı, kızlan...
Randevu çiçeği de almadı.
Ha, hatırlıyorsun.
Ondan sonra şey
Demek sonlara doğru düştü kafan.
herhalde.
Bu sonları çünkü.
Sonları en sonda.
Ha, belli.
Şey gel gitmedi deren. Öbür kız akıl veriyor. Gitme diyor. Yatamadı ya, öldü.
He? Ne yapamadı?
Yatamadı.
Bu kızla.
Evet.
Kenan Baran.
Hmm, çok ahlaksız. Karısı hamile, tam onu söyleyecekti.
Yani karısı da evde bekliyor. Bak.
Yok canım, çok şey.
Suratına tükürmelik. Değil mi?
Bak öbür arkadaşları nasıl terbiyeli.
<laughs> Anne dizi o dizi.
Dizi de canım. Ama ver öyle adamlar var.
Dizi. Var.
İlla birini elde etmek. Onu kaçırırsa şeyine dokunuyor. Onu elde edemedim yani. Ben erkeğim.
Hırs yapıyor.
He?
Hırs mı yapıyor?
Tabii. Onuruna yediremiyor genç kız. Genç kadın.
Ama ne diyor dizinin bir yerinde? Bugünlerin yarınları da var. Bu ahları alma. Dizide sonunu da gösterdi. Adam nerede?
Nerede de darılacak.
Hem de hem de tek başına değil. Herkesle böyle oturmuş arkası dönük düşünüyor.
Tabii.
Allah Allah'tan korkun olacak.
Korkun olacak. He.
Ya Allah korkun.
Bu, bugünün yarını da var.
Düşünece, ha, düşüneceksin gençliğinde de.
Tabii.
Ben bunu yaparsam ileride ne gelir başıma? Sonra yaşlanınca affedersin şeyinle, bokunla oynarsın derler.
Tabii, tabii.
Ya Allah korusun.
Allah
Onun için dikkat edeceksin. Kimsenin ahını, günahını.
almayacaksın. Tabii.
Evet.
Allah çıkarır.